Aldım dedi. Evet, haydi bakalım, bol şanslar dayı.
Eyvallah arkadaşım.
Şeytanın bacağını kırdın sonunda.
Kırdım sonunda, evet. Rastgele arkadaşlar.
Rastgele.
Çok uzakta.
Uzak mı?
Ama bir metre yok.
Paçayı mı indirdin? Aa. Mis gibi dayı. Daha ne olacak? Yeter daha.
Üstüne doğru git.
Yok.
Haydi bakalım rastgele.
Rastgele arkadaşlara da.
He?
Ay seni koyayım, çekme bunu ya.
Ana.
Bak ya.
Ne bu be?
Ayda. Bu ne la?
Şey dayı, çay balığı da. He, çay balığı. Aynı şey gibi olmuş, istavrit gibi ha. Vallahi billahi değişik.
Çay balığı.
Aldım dedi.
Onlara kocaman gidince de küçük gibi.
Dayı demek ki Allah insanın kalbine göre veriyor. <laughs> Yeter daha.
Amına kodumun çocukları.
Allah, çekim yapayım da.
Çekim.
Nihat diye böyle yapayım da. Dayım gene var dedi.
Vallahi anca bulduk ya.
Dayım ganimeti buldu ya, çok şükür. Yok dayı, bu saatten sonra balık yapıyor zaten bak. Oo, bu da iyiymiş dayı.
Bu iyi.
Çok güzel maşallah. Hadi bakalım rastgele. Her tarafta oynak var arkadaşlar. Her taraf oynak dolu.